Türkiye, bin iki yüz doksan altı.
Nereye gidiyorsun kaptan?
Venedik'e dönüyorum. Neden sordun?
Sanırım geminizde bu üç yolcuya yer yok kaptan.
Belki vardır ama parasını ödeyemeyecekler için yok.
Bu yeterli mi?
Bu şimdiye dek gördüğüm en saf. Bunu nereden buldunuz?
Venedik'e giderken yolda anlatırız. Gittiğim yerde gemiler dolusu değerli taş ve dağlar kadar altın gördüm. Bahsettiğim bu uzak diyar muhteşem şeylerle dolu kaptan. Ağaçlarda sizin kafanız kadar büyük cevizlerin yetiştiğini gördüm.
<laughs> Buna asla inanmam.
Ama doğru. Bunların hepsi Sumatra denen bir ada. Yerliler bana adada kuyruklu insanların olduğunu söylediler. Kuyruklu insanlar. Ha, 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 ha.
Bence kuyruklu insanlar onlara gülmenizden hiç hoşlanmadılar.
Bu nasıl bir hayvan? Hmm. Hey, bu gerçekten de güzelmiş.
Kaçın!
Ah.
Kafam büyüklüğünde ceviz mi? Hem de içinde süt var. <laughs> Bence sen delirmişsin.
Marco, Venedik.
Sence bizi hatırlayan olur mu?
Yüzünüz bana tanıdık geldi ama tam olarak sizin nereden... Bir ipucu verin.
Anlaşıldı. <laughs> Demek Venedik dükü olunca bizimle ilgili her şeyi unuttunuz.
Ben... Ee... hatırlamıyorum, üzgünüm.
<laughs> yirmi beş yıl önce doğuya gitmek için buradan yola çıkmıştık. <laughs>
Oh, Niccolo Maffeo. <laughs> <laughs> Sizin öldüğünüzü sanıyorduk.
Başka bir dünyaya gittik. <laughs> Buradan millerce uzaklara. Adına Çin diyorlar.
Çin mi?
Çin büyük zenginliklerle ve güzelliklerle dolu bir yer majesteleri. Bir keresinde balta girmemiş bir ormanın iç kısımlarında girişi gökteki yıldızlar gibi parlayan bir mağara buldum. Yakından baktığımda değerli taşların ışıltısından neredeyse kör olacaktım. Başka bir yerde üç yüz metre kadar yüksekten suları kristal kadar berrak bir göle, oradan da okyanusa dökülen bir şelale buldum. Su içmek için eğildiğimde yansıyan aksimin altında başka bir şey keşfettim. Gördüğüm altından bir nehirdi.
Kusura bakma ama böylesi zenginlik bulduğunuzda neden üstünüz başınız perişan halde? <laughs>
Söyler misin, seni güldüren nedir dostum?
Neredeyse inanıyordum. Çinmiş. <laughs> Eğer yoldan çıkıp korsan olduysanız bunu hemen itiraf edin bana.
Korsan mı? Hayır.
Ticaret hayatınızda işleriniz yolunda gitmedi mi?
Hayır dostum. Marco'nun söyledikleri doğru. Çin zenginliklerle dolu bir ülke.
<laughs> Lütfen beni akılsız yerine koymaya çalışmayın. Doğruyu söyleyin, kimseye söylemem. Aramızda bir sır olarak kalacak. Çinmiş. <laughs>
Polo kardeşler dönmüş, duydun mu?
Hayır.
Yeni bir dünya keşfettiklerini söylüyorlar.
<laughs> Bizi akılsız mı sanıyorlar?
Eskiden çok saygıdeğer insanlardı.
Hala öyleler. Böylesine büyük iddialarda bulunabilecek kadar cesur biri benim saygımı hak eder. <laughs>
Şimdi gidemem baba. Seni bu halde bırakamam.
Ülkenin sana ihtiyacı var Marco. Venedik için savaşmalısın.
Seni onların arasında bırakmak hiç hoşuma gitmiyor baba.
Onlar dediğin kim?
Çin'e gittiğimize ve söylediklerine inanmayan insanlardan bahsediyorum.
Sana daha kaç kere söyleyeceğim Marco. Dürüst olan herkes...
Herkes sonunda huzuru bulur. Biliyorum baba, biliyorum.
Bırak istediklerini düşünsünler. Ben huzur içinde öleceğim Marco.
Dürüst insanlar huzur içinde ölürler. Hadi şimdi git.
İyi misin?
Ben sadece düşünüyorum Kaptan Polo.
Bu senin ilk savaşın ve sen korkuyorsun.
Evet efendim. Ben yazarım.
Ne tür şeyler yazıyorsun?
Ee, pek bildiğinizi sanmam ama bir gün çok iyi şeyler yazacağım. Eğer yaşarsam.
Eğer içini rahatlatacaksa ben daha korkunçlarını gördüm. Bir keresinde Hindistan'ın kuzeyinde bir ormandaydım. O zamanlar gençtim. Kubilay Kağan adına ilk görevime çıkmıştım. Neydi bu?
Şer.
Şer mi? O nedir?
Geliyorlar. Çabuk. Bambu kes.
Aa, bence kaçmalıyız.
Şer çok hızlıdır. Bambu kes.
İlk kez o zaman gördüm. Siyah çizgili turuncu renkteki kediler bana bakıyorlardı.
Hemen kamışı yak. Şimdi ben ateşe üfleyeceğim. Sen dua et.
O günden beri dua ederim. Bambu ağacı için de hep dua ederim.
Geliyorlar hadi. Hey, hadi hadi. Önce hazırlanın. Hadi. Hadi çabuk. Biraz daha çabuk. Topları hazırlayın. Pekala.
Ceneviz donanması yaklaşıyor Kaptan Polo.
Çabuk. Barutları doldurun. Biraz daha hızlı. Hey sen tut şunu. Saldırın.
<laughs> Şuraya bak. En iyi gemilerini ve yedi yüz denizcilerini yok ettik ve bu da en talihsiz geminin kaptanı. Ee, bir bakalım Marco Polo.
Ah, hikayeci olan mı?
Ne? Sen, sen onun adını duydun mu?
Yoksa, yoksa sen duymadın mı? Ah, dünyanın ta öbür ucuna gittiğini iddia ediyor.
Ne? Bu Venedikliler amma da yalancı insanlar.
Ah, ama en azından kabiliyetli. Ayrıca savaştan başka şeylerin de peşinden koşuyor. <laughs> Bütün hikayelerini dinlemek istiyorum. Onu saraya getirin.
Ama sen, bu, bu adam bir tutuklu. Düşmanım benim sarayıma asla giremez. İşte bu kadar.
Pekala. Tamam, eğer onu saraya getirmezsen.
Tamam. Ben hazırım Sinyor Polo. Başlayabilirsiniz.
Nereden başlamamı istersiniz Sayın Düşesim?
En başından başlayabilirsin. Mesela şu hayal ülkesine yaptığın ilk yolculuktan.
Size anlatacaklarımın hiçbiri hayal ürünü değildir madam. Hepsi gerçek. Babam ve amcam Maffeo ile birlikte denizlere açıldığımda on yedi yaşındaydım. Bütün bir yıl boyunca yolculuk ettik. Kaan'ın krallığının binlerce mil uzaklarına gittik. Ve sonunda krallığın batı ucuna ulaşmayı başardık. Rehberimiz bölgenin tehlikeli ve haydutlarla dolu olduğu konusunda bizi uyardı.
Sana bir şey göstereceğim evlat. Bunu bana bizzat Kaan verdi. Yazıda Maffeo ve bizim Kaan'ın dostları olduğumuz ve de krallığında yaşayan herkesin bize saygı ve sevgiyle davranacağı yazıyordu. Onun topraklarındayız. Yani korkacak bir durum yok.
Kim korkuyor? Ben korkmuyorum.
Güzel.
Haydutlar! Haydutlar!
Durun! Bizler Kaan'ın dostlarıyız. Okuma yazmaları yok mu? Maffeo amca!
Yürüyün, yürüyün, çabuk olun. Çabuk olun hadi. Gelin. Kimseye acımayın. Hadi. Yakalayın şunları dedim. Herkesi öldürün. Öldürün.
Ne yazık ki bu benim ölümle son dansım olmadı. Bir keresinde uçsuz bucaksız çölde ilerlerken ne olduğunu anlamadan diğerlerini kaybettim. Fırtına dindiğinde tek görebildiğim şey uçsuz bucaksız uzanan sıcak kumlardı. Baba! Maffeo amca! Gece olduğunda ise tanımadığım tuhaf seslerin adımı seslendiğini duydum.
Marco. Marco.
Sabahın ilk ışıklarıyla susuzluğum had safhaya ulaşmış, doğru düşünemez olmuştum. Tam da daha fazla dayanamayacağım derken...
İşte orada!
Evet, bu Marco.
Fakat susuzluktan dermansız kalmış ve çok hasta olmuştum.
Onları dağlara götürmelisiniz. Yukarıdaki hava çok temiz.
Ah, Marco böyle bir yolculuğa dayanamaz.
Ama burada da hayatta kalma şansı az.
Nasıl olduğunu hala bilmiyorum. Ama rehberimiz haklı çıktı. Yükseklere çıktıkça kendimi iyi hissettim. Zirveye ulaştığımız anda da her yönden sanki dünyanın zirvesine çıkmış gibiydim.
Silvia, senin burada ne işin var?
Sence ne yapıyorum? Sinyor Polo'yu dinliyorum tabii ki.
Bunu nasıl yaparsın? Bu adam bir tutuklu, senin ülkenin bir düşmanı.
Doğrusu anlattıklarıyla beni heyecanlandıran bir düşmanı yüzlerce sıkıcı dosta tercih ederim.
Ama Silvia hayatım, ya, ya dostlarımız bunu öğrenirlerse?
Neden bekleyip ne olacağını onlara kendin sormuyorsun? Birazdan burada olurlar.
Ne, yoksa dostlarımızı buraya mı çağırdın?
Sadece en saygın olanlarını. Güzel. Neyse ki sonunda gitti. Devam edebilirsiniz Sinyor Polo.
Nihayet dört yıl süren bir yolculuktan sonra Kaan'ın Şangtu'daki sarayına vardık.
Hoş geldiniz dostlarım.
Size bir sürü hediye getirdik saygıdeğer Kaan.
Başka bir şey de getirmişsiniz ama.
Evet. <laughs> Benim oğlum Marco.
O gece bizim onurumuza çok güzel bir ziyafet verildi. İnanılmaz gösteriler yapan hokkabazlar da vardı. İnanılmaz olan sarayın içinden çok dışının daha göz alıcı olmasıydı. Köylüler bana sizin ülkenin en iyi avcısı olduğunuzu söylediler.
<laughs> Diğerlerinden daha fazla boş vaktim var. Arkamda, hemen sağ tarafta oldukça büyük bir geyik var. Ha? Yanılıyor muyum?
Haklısınız.
Uzun süre midenizi tok tutabilir.
Hayır, hayır, hayır. Avladığım hayvanları ben yemem. Fakirlere dağıtırız. Onların daha çok ihtiyacı var. Senden ülkemi dolaşıp bilinmeyen bölgelerini keşfetmeni istiyorum genç Marco.
Bundan onur duyarım.
Yurdundan ayrılıp buralara gelmekle cesaretini kanıtladın. Ama bundan sonrası daha fazla cesaret ister Marco. Buna cesaretin var mı?
Sanırım var saygıdeğer Kaan.
Hmm, göreceğiz bakalım.
Ah,
Sınavı geçtin genç Marco.
hayatımın en mutlu anıydı. Egzotik topraklarda dolaşarak güneye, okyanusun kıyısına kadar indim. Burada yaşayan yerliler tekneden okyanusa atlıyorlar, suyun altında kalarak hayatımda gördüğüm en parlak incileri topluyorlardı. Burası muhteşem manzaralar ve beklenmeyen tehlikelerle doluydu. İşte orada.
Daha fazla yaklaşmayın efendim.
Ama yakından bakmak istiyorum.
Denilene göre heykellerin etrafında büyük kertenkeleler varmış.
Dinle Sabah. Şu ana kadar bana derileri çizgili ve benekli büyük kediler saldırdı. Kertenkelelerle de başa çıkabilirim. Ama çok erken konuşmuşum. Harabelere doğru ilerledikçe kütüklerin gözleri olduğunu fark ettim. Aa! Ah!
Lütfen saygıdeğer Kaan, artık yaşlanıyoruz. Artık eve dönme zamanımız geldi.
Ama sizin korumanız olmadan geri dönemeyiz.
Üzgünüm dostlarım. Gitmenize izin veremem.
Ama biz vatanımızda ölmek istiyoruz. Ve Marco, Marco'nun da evlenip kendine bir hayat kurması gerekmiyor mu sizce?
Cevabım hayır.
Kaan için çalışmak güzeldi. Bana karşı çok iyiydiniz.
Amcamın krallığının zenginliklerini gördünüz. Neden hepsi onun olsun? Neden siz hiçbir şey almıyorsunuz ki?
Çünkü verdikleri bana yetiyor.
Her gün hayatını vahşi insanlar ve hayvanlar arasında riske atıyorsun.
Sana şimdi verdiğinin on katını vermeli.
Daha önce de söyledim. Verdikleri bana yetiyor.
Sen şimdi Kaan'ı alıp güney bahçesinde yürüyüşe çık. Biz de duvardan gelip onu öldüreceğiz.
Bırakın beni.
Bizi anladığını sanmıyorum Marco. Ya bize yardım edersin?
Bu utançla yaşamaktansa onurumla ölürüm daha iyi.
O halde öleceksin.
Hı?
Dediklerini yapabilirdin. Beni öldürüp ülkemin üçte birini ele geçirebilirdin.
Yapamazdım saygıdeğer Kaan. Babam her zaman dürüst olan herkes sonunda huzuru bulur derdi.
Hmm.
<laughs> Anlattıklarımla sizi yeterince yordum saygıdeğer düşes. Hikayeyi yarın tamamlayayım mı?
Hayır, lütfen devam et.
Ah, hayır Sinyor, lütfen devam edin.
Bir gün Kaan'ın hasta olduğu haberini aldım.
Ben yaşlanıyorum Marco. Ve öldüğümde Çin artık Polo ailesi için güvenli bir yer olmayacak. Artık sizi serbest bırakma zamanı geldi. Arkana bakarsan payına düşenleri göreceksin.
Yani hepsi bizim mi?
Daha azını vermek hiç de adil olmazdı. Ben huzur içinde ölmek istiyorum.
Ve on yedi yıl sonra nihayet yurda döndük.
Polo, Marco Polo. Eşime ve akılsız dostlarına eve gitmelerini söyle. Savaş bitti ve sen de ait olduğun yere Venedik'e dönüyorsun.
Sinyor Polo'nun anlattığı şeyler sizce doğru mu?
Hayır, doğru olamaz.
Şaka mı yapıyorsun?
Elbette doğru değildi. Ama çok güzel masal anlatıyor.
Siz onlara bakmayın Kaptan Polo. Bu sizin için. Marco Polo'nun seyahatleri. Her zaman yazmayı istediğim kitap. Ama bu size ait. Sizin hikayenizi anlatıyor.
Kimseyi anlattıklarıma inandıramadım. Sende kalsın. Belki şansın yaver gider.
Ölümünden sonraki yıllarda Marco Polo'nun Seyahatleri kitabı, Orta Çağ'ın en önemli ve en etkileyici kitabı haline geldi. Sonunda Portekizliler bin beş yüz on dört yılında büyük kaşif Marco Polo'nun aslında doğruları söylediğini o zaman anladılar.